MİT tırların hesabı sorulacak diyor. Milliyetçi Hareket Partilisin. MİT tırların durdurulması vatana ihanet midir değil midir?
Niye ihanet ya?
İhanet midir değil midir?
Niye de, niye ihanet olsun ya?
Yani senin zamanında da Milliyetçi Hareket Partisi herhangi bir ülkeye MİT tırı gönderdiği zaman herhangi bir savcı onu durdurabilir mi?
He. Niye dur, savcı durduran savcının hesabını siz soracaksınız.
Ya soruyoruz, tutuklu, tutuklu, tutukladık, tutukladık.
Getirmeseydiniz. Getirmeseydiniz adamı. Niye alt, altlarına zırhlı araç verdiniz ya?
Yahu başka bir şey bak çevirme.
Zırhlı araç niye verdiniz altına?
Sen Milliyetçi Hareket, bak demin dedin ki MİT tırların hesabını soracağım dedin.
Niye çevireyim ya? Böyle savcılar ülkeye, böyle savcılar ülkeye lazım demeseydin ya.
Bak MİT tırları, MİT, MİT tırların hesabı içeri attık. Biri kaçtı.
Tabii.
MİT tırların hesabını nerede?
Ne içeri attın? Adamı içeri attın, gittin ya.
Yahu MİT tırları savcılar nerede şu an? Dünyadan haberin yok. Nerede savcılar?
Ya neyi yok sende? Bırak öyle bir.
Özcan Şişman nerede?
Savcı attın içeriye, karısını da işten attın.
Yahu kardeşim bak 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 hala FETÖ'leri savunuyorsun.
Böyle bir iktidarsın işte ya. Çocuğunu da kreşten attın ya.
Bak sen senin FETÖ'cülerle senin FETÖ'cülerle kesin bir bağlantın var.
İnsani özelliklerini yitirmişsin ya. Ya bak.
Yüzde bir milyon var.
Sayın Küçük.
Bak MİT tırları senin zamanında olsa durdurulsa bunu savunacak mısın?
Soracağım tabii.
Ya MİT tırları durdurulacak. Sen nasıl milliyetçisin?
Nereye gidiyorsun ya?
Ya nereye gönderiyor gönderiyor.
Nereye gönderiyorsun ya?
Ya nereye gönderiyor gönderiyor.
Nereye gönderiyorsun ya? Ne hakkın var ya?
Ya burada bak bu programda Özcan Yeniçeri bile kabul etti.
Bak bu konularda aslında Sayın Metiner var ya, eski eski Mehmet Metiner olsaydı, benim yıllar önce takip ettiğim Mehmet Metiner, MİT tırları bir yere silah götürdüğünde en fazla tepki o gösterirdi.
Vatana ihanettir dedi ya. Yahu ben inanamıyorum şu an. Bak bizi izleyen bizi izleyen bütün ülkücü arkadaşlara, milliyetçilere ya senin MİT tırın var.
Evet.
Gizli servisin bir gizli bir şey adı üzerinde gizli servis bir şey gönderiyor. İki tane yahu sana ne gönderir adam?
Kime gönderdin ya? Ne demek
Bayırbucak,
Ya istediğine
sana ne ya?
Bayırbucak Türkmenlerine
gönderir.
Kim gönderdi
gönderdi.
Devlet politikası bu, gönderir.
Bayırbucak Türkmenleri? Benim arkadaşlarım Bayırbucak Türkmenleri, Bucak Türkmenleri savaşıyor şu anda.
Yahu sen nasıl bir Türk?
Ne silah var ne cephane var ya.
Yahu Cemal sen nasıl bir milliyetçisin ya?
Sen ne? Sen IŞİD'e silah gönderirsen Türk milliyetçisiyim ben.
Delili göster. Göster delilini.
Deli ne deli? Ne deli göstereceğim? De.
Bana bu ülkenin bana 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 Türkiye Cumhur bana Türkiye Cumhuriyeti değil.
Çık o zaman mahkemeye çık. Mahkemeye çık o zaman. Çık mahkemeye o zaman.
Bak yalan konuşuyorsun.
Niye yalan konuşuyorum?
Bana Türkiye Cumhuriyeti
Bütün
Latif, ben
Devleti'nin bir saniye.
dünya IŞİD demiyor mu sana?
ben ben ayrılıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gösterdiğini göster,
Hayır, hayır, hayır.
Bu burada ben
net bir şey söyleyeceğim.
Hayır, bir dakika.
ben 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 izninizle hakikaten bu hoş bir tart.
Arkadaşlar, şimdi, şimdi Sayın Metiner, hayır.
Olmaz öyle şey.
O da o da o
Yok, ben ben
Sen şimdi
da hoş bir o da hoş olmaz.
ben izninizi rica ediyorum.
Şimdi siz burada
Böyle bir tartışmanın karesinde olmak istemem.
abi sen canın sağ olsun, istediğin gibi olabilir.
şimdi e, Sayın Metiner
Yani sen şimdi hem hakaret edilecek hem
Ya hakaret
şimdi
suçlanacak.
edilmiyor.
say, bir dakika.
E şimdi sen, ben hakkımı savunacağım.
Sayın Metiner, siz e, bu işi siz bu işi siz bu işi bilen, e, gazetecilik yapmış, televizyonculuk yapmış e, bir siyasetçisiniz.
İnandıklarımı söyleyeceğim ya. Size size göre konuşmayacağım ki.
Yani buradaki konuşmalardan rahatsız olduğunuz bir durum varsa e, rahatsızlığınızı iletirsiniz. Yani ona da dikkat edilir. Başında da söyledim zaten onu. E, yani burada e, bu programda hani e, programı terk etmek bir çözüm değil. Yani e,
Yani ben gelmekle hata yapmışım. Ee, gelen tepkiler de var.
evet.
Ben bağışlama diliyorum. Katıldığım için de özür diliyorum.
Mikrofonunuz e, şey olduğu için anlaşılmıyor.
Evet.
Şimdi tepkiler, tepkiler, tep
Ses geliyor mu şimdi? Yani buraya katılmakla gerçekten hata yaptığımı şimdi anlıyorum. Ben buraya belki e, seçime gidiyoruz. Türkiye'nin derin bir krizi var.
Evet.
Hem Türkiye'nin toplumsal bir beraberliğe ihtiyacı var. Hem de de bu terör sorunu birlikte nasıl çözebiliriz?
Evet.
Ama görünen o ki biz e, kişisel kavgalardan çıkamayacağız. Dolayısıyla ben bu tartışmadan izleyicilerden de özür dileyerek, sizin de affınızı rica ederek ayrılmak istiyorum.
Şimdi kişisel kişisel kavgaları şimdi Sayın Metiner, ben burada ayrılmak isteyene dur demem ama e, sizin e, kalmanızı istiyorum. Yani burada hep bu üslupta bu şekilde gidecek değil. Ayrıca e, şimdi birazdan konuşacağımız konularda eminim ki birçok konuda e, Sayın Enginyurt da, Sayın Cem Küçük de siz de aynı fikirde olacaksınızdır.